Kripto Coin Çarşısı'ndan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Hafta sonu yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız arkadaşlar. Piyasamızda tabii ki bir geri çekilme oldu arkadaşlar ama çok da aşırı bir korkutacak şekilde olmadı. 38.000 dolara kadar iğne attık. Ardından tekrar toparlama yoluna gelmiş duruyor. 39.000 doları tekrar yukarı yönlü geçmeye başladı. Evet, pazar düzeltmesi desek de piyasa düşüşündeki bu gerilimler yerini yükselişe bırakabilir arkadaşlar. Rusya'ya olan yaptırımlar devam ederken arkadaşlar Visa ve Mastercard'da Rusya'ya bir yaptırım da bunlardan geliyor. Visa ve Mastercard'dan. Bu yaptırımlar eğer gerçekleşirse, ki gerçekleşeceğe de benziyor, Bitcoin ve altcoin'lerden aşırı bir yükselişler gelebilir ve biz bunları da yaşayabiliriz. Çoğu finans sektörlerine göre bu Visa ve Mastercard'ın Rusya'ya uygulayacağı yaptırımların ardından kripto paraların yükseleceği tahmin edilebiliyor. Peki arkadaşlar ne oldu? Bakınız, Rusya kripto paralardan başka Rusya'nın artık çıkar yolu kalmıyor. Hatta Japonya altyapısını hazırlıyor bile. Yani diyor ki bu kripto paralardan Rusya nasıl bir yere gelebilir, nasıl değerlendirebilir? Bunların çalışması Japonya'da başlamış görünüyor. Evet kardeşlerim, bu gelişmeler sonucunda işgal devam ediyor. Piyasa kan ağlıyor. Her şey aldı başını gitti. Evet, zam gelmedik bir şey kalmadı aşağı yukarı, değil mi? Zaten akaryakıtın, Brent petrolün, ham petrolün yüksek derecede yükselişi piyasada enflasyonu da yükseltiyor ve hemen hemen tuttuğumuz, elimizde tutabileceğimiz her şeye zam getiriyor kardeşlerim. Bitcoin yine bu krizde ayakta durmayı başarabilen en iyi kıymetli paralardan biri olacaktır diye düşünüyorum ben. Daha önce de belirttiğimiz gibi hala bu görüşün arkasındayız. Evet kardeşim, ekonomi haberlerini bırakalım. Biz nereye bakalım? Kendi para piyasamıza bakalım. Neler olmuş? Total 2'ye baktığımızda %1.30'luk bir çıkış görünse de arkadaşlar yavaş yavaş girişlerin olduğunu görüyoruz tekrar. Dominans 43 seviyelerinde. Bitcoin'e döndüğümüzde 39.073 dolar seviyelerindeyiz ve %1'e yakın, birin altında bir geri çekilmesi var.
Şuraya baktığımızda bugün arkadaşlar nereye kadar iğne atmış 4 saatlik grafiğimizde 38.080, yani 38.000 dolara kadar iğne atmışız. Buradan tekrar tepki alımlarıyla ne yaptı arkadaşlar? Şu anda üzerine 1000 dolar koydu Bitcoin. Evet. Saat kaçta atmış bunu? Şöyle bakacak olursak öğle saatlerinde 38.000'i test eden Bitcoin akşam saatlerinde 1000 lira tekrar oradan alanlar 1000 lira kara geçmiş oldu. Şimdi hocam biz zaten zarar ediyoruz. Nasıl olacak bu iş? Arkadaşlar çoğu kardeşlerimiz zaten tepeden girdi. Doğru mu? Tepeden girdikleri için bu düşüşlerde bir hayli zarar ettiler. Bunun tek çaresi ne? Tek çaresi sabır, beklemektir. Sabrederseniz para kazanırsınız. Ha, çoğu coinler sağlam durdu bakınız. Çoğu altcoin'ler sağlam durdu. Durmaya da devam edeceklerdir. Bitcoin bu krizde yine tekrar ediyorum en sağlam duranlar. Yani şöyle söyleyeyim, sadece Bitcoin olarak demeyeyim de kripto paralar sağlam durdu. Düşüşleri bile böyle 20, 30, 40 bir anda çöküşü olmadı arkadaşlar. Diğer borsalarda %10 ve onun üzerinde düşüşler yaşanırken Bitcoin'de de neredeyse hemen hemen aynı seviyelerde düşüşler oldu. Yani günlük bazda baktığımızda. Dünkü fiyata göre değerlendiriyoruz. Yarınki fiyata göre de bakacağız ne olacak. Arkadaşlar şimdi bazı kardeşlerimiz der ki mesela şu an Bitcoin 40 bin lira olsa yükseliyoruz diyeceğiz değil mi? Şimdi diyecek ki diğer kardeşlerimiz ya hocam nasıl yükseliyoruz ya? 40 bin yükselir mi? 45 bin liraydı daha bir hafta önce. Ya kardeşim sen bir hafta öncenin fiyatıyla neyin kıyasını yapıyorsun ki? Bir hafta öncenin kıyasını yapmaman gerekir. Biz zaten analizimizi günübirlik analiz yapıyoruz. Ve gelecekte ne olabilir onun hesabını yapıyoruz. Bu geri çekilmeler bizi ilgilendirmiyor. Biz çünkü orta ve uzun vade yatırımcısıyız. Bu savaş da bitecek bir gün. Yani bu kriz bitecektir. Sen ne zaman gördün ki o krizin çok uzun yıllarca sürdüğünü? Bunlar gelip geçicidir. Bu krizden kriz zenginleri çıkacaktır. Ve bunda da çoğu Bitcoin ve kripto paralarda sabredenler olacaktır. Tabii ki senin gibi benim gibi 50 lira 100 lira yatırımcı olanlar değil arkadaşlar. Öyle yatırımcılar var ki 100 bin dolar, 200 bin dolar, 300 bin dolar en az yatıranlar var. Bunlar piyasa düzeldiğinde kripto zenginlerinin arasına gireceklerdir.
Buradaki anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir kardeşlerim. Çünkü bazı kardeşlerimiz panik yapıyor, onun için konuşuyorum. Ya hocam biz 100 dolarlık aldık, ne olacak? Sen de 100 doların kadar para kazanacaksın. Ne kadar köfte o kadar ekmek kardeşim. Öyle, yatırım piyasası böyle. Herkesin geliri aynı değil ki. Sen diğeri gibi 100 bin dolar, 500 bin dolar yatıramazsın kardeşim. Senin bütçen belli, gelirin belli. Senin etin ne, butun ne? Sen ağırlığın kadar para yatırabilirsin. Ama diğerleri öyle mi? Değil arkadaşım. Sen şimdi düşünürsün bu ay bana gelecek 5.000 lira maaş ya da 3.000 lira maaş. Ben bundan 1.000 lirayla ev kirası vereceğim. 1.000 lira da alışverişe bıraksam yetmeyecek. Çocuğun da okul masrafları var. Velat dalin amin, para bitti. Maaşın geldiği gün bitti kardeşim. Sen yatırım yapamazsın ki. Ha, sen kredi çekip bu piyasaya girdiysen, sen altındaki arabayı sattıysan o zaman sen bu piyasada psikolojin bozulur. Çünkü düşüşler sana yaramaz. Sen istersin ki bu piyasa her gün yemyeşil olsun, her gün %10, 20, 30 çıksın. Ben arabayı sattım, hemen yerine 2 tane araba koyayım. Hayal. Hayalin ötesinde bir şey değil bu. Tabii ki hayalsiz yaşanmaz ama bu düpedüz artık hayalcilik diyoruz biz buna. Para işi şakaya gelmez kardeşim. Yatırım yaptınsa bekleyeceksin. Ama borç alıp yatırım yaptınsa o da artık senin bileceğin bir şey. Zararına mı çıkıyorsun? Zararına mı satıyorsun? Artık nasıl idare edeceksen kendini ona kendin karar vereceksin artık. Biz bas bas bağırdık. Kaç aylar önce arkadaşlar, izlemeyen varsa bir yatırımcı nelere dikkat etmelidir diye 12-13 maddelik bir video yaptım ben. Belki 6 ay önce yaptım, hatırlamıyorum. Bu videoyu bulun, izleyin. Evet kardeşlerim, yani ben pofpoflamıyorum bu piyasayı. Bakınız, böyle bir şey düşünmeyin sakın. Çoğu kardeşlerimiz yazıyor işte videodan, YouTube'dan para kazanmak için video atıyor hocalar. Atabiliyor arkadaşlar. İzleme. Sen öyle düşünüyorsan izlemeyeceksin kardeşim. Sen zaten izlemiyorsundur öyle düşünüyorsan. Bizim videolarımızı gerçek yatırımcılar izlesin ki bir şeyler kapsın kardeşim. Alavere dalavere düşünenler izlemesin.
Şimdi çoğu kardeşimiz ya hoca bugün video atmadı bile diyebilirsiniz. Düşünün bakayım, hoca her gün 2 tane, 3 tane, 4 tane video attığı günler var. En az 2 tane video attım size son haftalarda. Doğru mu kardeşim? Doğru. Bugün de demek ki hocanın bir işi vardı ki daha yeni girdi eve, yeni video çekmeye başlıyor. Ama sizi yine videosuz bırakmaz. Her halükarda günlük bir videomuz var kardeşim. Özür kardeşler, hakkınızı helal edin, vaktinizi aldım. Arkadaşlar Bitcoin bakınız buradaki direnci, desteği kırdı. Fakat uzun süre kalmadı. Hemen yine kendini ne yaptı? Desteğin üzerine atmayı başardı. Eğer devam edecekse. Bakınız iki türlü burada analiz var. Bir, arkadaşlar şurada bir yükselen gama, bir de peşindeki derinlik düşen trend var bakınız. Değil mi? Şuradaki derinliği ölçersek arkadaşlar, biz şu derinliği ölçersek buradan geri döndüğü halde bizi getirecek 37.200'ler, 37.500'ler, hatta duramazsa bakınız şuradaki birinci desteği zaten burası, ikincisi de şurası kardeşlerim. Yani 37.200, en sonu 37.000 gibi görünüyor. En kötü senaryo bu. Ama ben bunu beklemiyorum tabii ki. Önce kötüden başlayalım ki daha sonra iyiyi anlatalım. Ben bunu beklemiyorum. Ya hocam siz ne bekliyorsunuz? Ben arkadaşlar şu anda şurada mevcut olan, bakınız şurada mevcut olan direnci kıracağını ümit ediyorum. Şu direnci. Peki hocam bu direnç ne? 39.900, yani 40.000'e doğru. 40.000 diyelim. 40.000 direncini kıracağını düşünüyorum. Ve bu da uzak değil. Bunu yarın 40.000'in tekrar üzerinde görebiliriz kendimizi. Ve yarın uyandığımızda hoca bir kez daha haklı çıktı diyeceksiniz. Bu Bitcoin 40.000 üzerine atacaktır kendini ve bu seferki yükselişi gidebilir arkadaşlar. Onu da bekleyip göreceğiz. Gelelim Ethereum'a. Bakınız. Herkes, çok dikkat burası. Herkes Bitcoin'de odaklanırken Ethereum sizi peşinden baktırabilir bakınız. Bu da çok önemli bir bilgi. Herkes Bitcoin'e odaklanmışken Ethereum bizleri peşinden baktırabilir arkadaşlar. İlk etapta kırması gereken ne var Ethereum'un? Şöyle 4 saatlik grafiğini açalım. İlk etapta kırması gereken şurada ikili dip var.
Buradaki derinlik yani 2750 dolar. İlk etapta burası. Burayı kırdıktan sonra önünde iki tane engeli var. Biri EMA 50 günlük hareketli ortalamalar, biri EMA 200 günlük. İki tane engeli var. Eğer buralarda takılmaz ise, bakınız tekrar ediyorum. Eğer şuralarda takılmaz ise Ethereum buradan füze yapabilir arkadaşlar. Evet. Grafik bunu gösteriyor. Buradan bir füze yapabilir. Şu an 4 saatlikte bir ikili dip oluşturdu. Bu ikili dip demek, ikili dibin ardı yükseliş anlamını taşır arkadaşlar. Bu keza bu olumlu. Yok. Buradan döner isek aşağıda bulunan 2500 doları test edebiliriz arkadaşlar. Bu da kötü senaryo. Buradan tekrar tepki alımlarıyla yükselişe geçebiliriz. Şimdi hocam iki türlü konuşuyor. Arkadaşlar grafikte bakınız analizi iki türlü yapmak zorundasın. İki ihtimal vardır burada. Hatta üç ihtimal de iki ihtimal. Ama ilk ihtimal biraz daha kuvvetli duruyor. Yukarı yönlü dönüşü. Piyasa karışık. Az sonra bir olumsuz haber çıkacaktır. Misal. Hop. Analizleri bir kenara at. Şimdi konu konuyu açıyor. Arkadaşlar diyorsunuz ki hocam güzel analiz yapıyorsunuz. Bizim piyasamız Amerika çıkacak, bir olumsuz kelime kullanacak, düşecek. Rusya savaş çıkaracak, düşecek. Çin bir şey söyleyecek, düşecek. Ya biz hep bunlarla mı yükselip düşeceğiz? Maalesef piyasamız böyle kardeşim. Kripto değil, bütün yatırım piyasası böyledir. Olumlu haberleri de fiyatlandırır, olumsuz haberleri de fiyatlandırır kardeşim. Sadece bu değil. Bu değil. Petrolü bile bunu fiyatlandırır. Hem olumluyu hem olumsuzu fiyatlandırır. Olumsuzu negatif yönde, olumluyu pozitif yönde fiyatlandırır bu piyasalar. Bu piyasanın içine yeni girenler bunlara alışmak zorunda. Formasyonlar niye çalışmasın? Çoğu zaman çalışır zaten kardeşim. Bakınız şurası 3000 dolar. Bitcoin, Ethereum'un. Şurası 3000 dolar. Düştük mü kardeşim? Düştük. Formasyonun çalıştığını size izah edeceğim şimdi. Yani kusura bakmayın, vaktinizi alacağım. Burayı düştük mü kardeşim? Düştük. Burada bir gama yaptı mı? Yükselen, yani burası çoğunuzda şöyle düşünün. Burası bir ayı bayrağı düşünün. Ya da düşen grafik, yükselen gama. Asıl doğru olanı da bu zaten. Yani yükselen takoz, düşen grafik.
Bir önceki derinliği sürekli atar. Bakınız 60 mı? Milimetrik. Yükselen gama düşen trend 60 mı? Bakınız milimetrik. Yükselen gama 60 mı? Milimetrik. Yükselen gama 60 mı? Daha fazla 60. Milimetrikten de geçmiş. 1,5 katını atmış. Ve bunu 4 Mart'ta yapmış. Başlamış düşmeye. Evet. Buradan sonra ne yapmış arkadaşlar? Buradan sonra yükselen, düşen ama ikili dip yaparak gitmiş. Kaç tane tepe yapmış bakınız. 1, 2, 3, 4. Ne dedik önceki videolarımızda? Arkadaşlar düşerken bakınız 4 tane tepe sayınız. 1, 2, 3 ve 4. tepe. Ardından düzelmeye girer. Yani formasyon değişiyor ondan sonra. 4 tane tepeyi sayacaksınız. Ha bu bazen 5 olduğu zaman da oluyor ama 6 olmadı hiç. Genellikle 4'ten bakınız 3 veya 4 genelde buralardan döner. 5'i bulduğu pek nadirdir. 5'i buluyorsa piyasa zaten çok düşmüştür. Eğer burada bir 5 olaydı bakınız nereye gelecekti piyasa? Onu da görelim. Arkadaşlar kusura bakmayın yani bir coin'de bu kadar kalıyorum ama diğer coin'ler için de geçerli bu formasyonlar. Onun için anlatmam gerekir. Eğer bir gerideki derinliği bu da buraya kadar almış olsaydı bakınız eğer yani 5. tepeyi ataydı arkadaşlar o zaman 2500 dolara kadar inerdik. Atmadı, ne yaptı? Döndü geri. Formasyonu şu anda birazcık yatay olarak yatay şekliyle devam ettirebilir. Buradan sonrakileri seri olarak geçelim. Birkaç tane coin inceleyelim arkadaşlar. Onun ardından bitiririz. Dogecoin misal. Doge arkadaşlar 0.12 dolarlarda iğne attı duruyor. Bakınız burası Doge için önemli bir destek. Ve bu desteği hiç kırmıyor dikkat ederseniz. Hangi durumda olsa olsun. Yukarıda gitse bu desteğe geliyor. Aşağıda da olsa yatay gidiyor. Yani burası Doge için önemli bir seviye. Burayı bir kez kırdı. Ne yaptı? 0.10 dolara iğne attı 24 Şubat'ta. O zaman zaten bir çöküş yaşandı biliyorsunuz. 24 Şubat'tan sonra bir anda aynı gün bakınız aynı gün toparladı kendini. 24 Şubat'ta saat arkadaşlar sabah 6'da burayı test etti. Ve ne yaptı arkadaşlar? Gece saatlerine doğru çizginin üzerine atmayı başardı kendini ve burada devam ediyor kalmaya.
Shiba. Aynı şekilde Shiba da öyle. Bakınız. Aynı pozisyon. Arkadaşlar ne yapıyor? Bu desteği kırmıyor. Şu anda da bu destekten Shiba uzaklaşıyor. Ethereum'un yaptığı gibi ikili dibin ardından geri dönüş var. %3'lük geri çekilme var. Fiyat 24'ün altına düştük. 23'lerdeyiz şu anda. 23.84'lerdeyiz. Yani 4.0. Ripple. Evet. Ripple'dan bu hafta ters bir hareket gelebilir arkadaşlar. Açıklaması var çünkü. Eğer Ripple'dan olumlu bir şeyler daha duyarsak Ripple 1 dolar ve hatta 1.30'a kadar kendini atabilir arkadaşlar. Şu anda 0.73 dolar. %2'lik bir geri çekilmesi var. Bakıyoruz 50 günlük ortalamaların da altında, 200'ün de altında şimdilik. Ama dikkat etmemiz gereken bir şey var. Süper trendimizin Ripple için verdiği al sinyalin devam ettiği. Ve Ripple'daki formasyon bakın farklı. Düşen yükselen devam ediyor. Düşen takoz, yükselen grafik devam ediyor. Az önceki Ethereum'da anlattığım pozisyonun tersi. Yani burayı şöyle sildiğimiz takdirde arkadaşlar bakınız şuradaki derinliği şuradan döndüğü anda atacaktır yukarıya. Bu da 78'lere geliyor. 0.78 dolarlara geliyor arkadaşlar. Yani Ripple'a dikkat, lafın kısası. CHİLİZ. Yani dün güzel bir yükseliş yaptık Ripple'da da Chiliz'de de. Bütün gruplara yazdım arkadaşlar. Dedim Chiliz'e dikkat dedim. 5'ti 10'du dikkat dedik. 20 yaptı herhalde. Yani gece saatlerinde de yaptığımı bilmiyorum. 0.23.69'a kadar iğne atmış. Ortalaması şöyle baktığımız zaman yüzdelik bazda baktığımız zaman arkadaşlar %23'lük bir yükseliş yapmış. Bugün de %7, %8 nesi var? Düzeltmesi var. Şimdi zararda mı bu? Düne göre değil arkadaşlar. Düne göre değil. Ama önceye göre sen 0.84 dolardan girdiysen buna en son tepe yaptığı yerden senin zararın büyük kardeşim. Sen çok bekleyeceksin daha. Onun için bir coin'i alırken dipten almanın yollarına gidin kardeşlerim. Dipten. Tepeden değil. Alırken kazanın, satarken değil. Bir enstrüman alırken kazanmak kadar güzel bir şey yoktur. Şu an CHİLİZ 0.21 dolar seviyelerinde.
Sanki bugünün yıldızı yine Ankara gibi duruyor bakınız. Ankara bugün hiç kırmızıya geçmedi. %2 ile 5 arasında yeşilde kalıyor arkadaşlar. Ve buradaki direnci kırdı. Bunun üzerinde EMA 50 günlük ortalamaların üzerinde durmaya çalışıyor. Bir yön bulursa kendini yukarı yönlü atabilir. Ankara'ya dikkat diyoruz. Şu anda fiyat olarak da 0,068 dolar bandı seviyelerinde. Santos. Santos'ta da arkadaşlar fan tokenlerinden bunda da %7,5'luk bir yukarı yönlü hareket var. 3,5 dolar seviyelerinde gidiyor. Bakınız düşen, yükselen, düşen, şimdi düşen de tekrar yükselene geçtiğinde 4 doların üzerine doğru yol alabilir. AXS'a bakıyoruz. AXS üçgen formasyonu var dedik. Kırdı ama önündeki dirençte kaldı. Tekrar geri döndü. Görüyorsunuz değil mi burayı? Kırdı ve buradaki 53 dolarlık direncini aşamadan geriye döndü ve an itibariyle 49 dolar seviyelerine kadar geriledi. Burada al sinyalinin devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Bakınız. Al sinyali devam ediyor. Destekten uzaklaşıyor şu anda. Gala'ya bakalım. %5'lik geri düşüşü var. Geri çekilmesi var diyelim. Gala'nın da arkadaşlar an olarak fiyatı, anlık fiyatı 0,22 dolar bandı seviyelerinde. O da ikili dipte bakınız. Her an dönebilir geri. Dönerse de zaten yukarıdaki desteğe kadar 0,27'ye kadar Gala gidebilir. The Sandbox. The Sandbox'ta da %3'lük bir geri çekilme var. 3 doların altında. 2.9'larda ve yatay. O da buradaki desteğin altına inmiyor. Onda da al sinyalinin devam ettiğini görüyoruz. Mana'ya baktığımızda Mana'da şu an çok küçük bir 0.30'luk bir geri çekilmesi var. O da bu desteği yani 2400 2 dolar 40 senti, hatta 2,5 doların altında diyelim, daha rahat olur. 2,5 doların altında fiyat hareketi devam ediyor şimdilik. UMA güzel güzel yükselişlerin ardından yataya bağladı biraz ama UMA'da da şu anda 8.70 gibi bir geri çekilme var. Hatta bu geri çekilme arkadaşlar eğer 7.67'ye kadar gelirse burada büyük bir tepki alımıyla tekrar ne yapacaktır? 10 dolara doğru gidecektir. NEAR arkadaşlar %2,5'luk yukarıda bugün 10 doların üzerinde, 10 dolar 70 sent seviyelerinde. EMA 50 günlük ortalamalarında üzerinde seyrediyor. Gördüğünüz gibi al sinyalinde devam ettiğini görüyoruz. Chainlink'e baktığımızda Chainlink arkadaşlar 13,5 dolar seviyelerinde. Burası onun için diptir arkadaşlar. Dip. Hani dip arıyordunuz ya. İşte dip fiyatı burasıdır Chainlink için.
Buradan daha aşağı inmeyeceğini nereden beri kanıtlıyor bize? 2 haftadan beri buranın altına inmiyor arkadaşlar. En son indiği yer 11,5 dolardı bakınız. 11,5 dolardan sonra aynı gün Doge'de anlattım bu mevzuyu. 24 Şubat'ı buradan bir anda toparladı kendini gece saatlerinde arkadaşlar. Ne yaptı? Kendini buradaki direncin üzerine atmış oldu. Burası artık onun için bir destek. Ne diyorduk? Kırılan dirençler desteğe, destekler de dirence dönüşür. AVAX'a bakalım arkadaşlar. AVAX 74 dolarda. Evet. Sat sinyali onda da devam ediyor. Onun da bu direnci sağlam. Şimdilik bakınız en sağlam direnç destek buralar. Onun da direnci 73 dolar. Aşağıya kırarsa o zaman 64 dolara kadar geriler, çarşı karışır. Waves. Bu ayın yıldızı Waves arkadaşlar. Şu anda 18 dolar seviyelerinde. Nereden geldi? Şubat'ta 8 dolarlardaydı. Bu coin yıldıza geçti şimdi. 5 yıldız aldı bizden. Evet, %100 prim yaptı çünkü. Daha da üzerinde. Elinde olanlara bol şans arkadaşlar. Ama hepsi değil tabii böyle. Bu çıkarken diğerleri çakıldı. O da var. Solana. Arkadaşlar 86 dolarlardayız. Bakınız Solana'da da üçgen formasyonu çizmişiz zamanında. Dönüş olmuş arkadaşlar. Üçgen formasyonu burada çalışmadı. Evet. Çalıştığı zamanlar var, çalışmadığı zamanlar var gördüğünüz gibi. Yatay olarak şu anda devam ediyor. Çalışmadı derken üçgen formasyonunu uzattı arkadaşlar. Yani bakınız formasyon uzuyor. Şu şekilde çizersek şöyle şöyle düşeni çizersek üçgen formasyon üçgeni uzattı. Ayağını uzattı. Şimdi diyeceksiniz hocam yok ayağını uzattı, yok başını uzattı, yok kolunu uzattı. Geberdik biz, gittik, battık. Sabredeceksin kardeşim. Tek kelimeyle bu. Sabretmedin mi olmaz. Bakınız yataya bağladı. Kırdığı anda bu yükseklik hala geçerlidir. Terra Luna'ya bakalım. Terra Luna da %5'lik geride. %6 gibi. 82 dolarlarda. 100 dolar yolcusu dedik, 97 dolara kadar geldi. Daha önce dediğimiz 100 dolara geldik mi? Geldik, geçtik bile. 102 dolar falan oldu. Ama şu anda 82 dolarda. Bunlar birer alım fırsatlarıdır arkadaşlar parası olanlar için. James Bond. Ay maşallah. Bugün rekor kıran coin James Bond arkadaşlar. Yüzdelik baza vurduğumuzda şu anda bakalım şuradan. Evet, ayın altısı Yüzde kaç prim yapmış bugün? 5'i, evet şuradan. Şuradan başlıyor. James Bond. En son iğne attığı yer. %49 rally yapmış. Evet. Tabii ki bu rally'yi fiyatlandırmamıştır. Çünkü neden derseniz hocam, burası iğne arkadaşlar. İğneyi fiyatlandırmıyor. İğneler attı kalırsa fiyatlanır. Kalmadığı için ne yapıyor? Geri çekiyor bir anda. 10 dolar 49 sente kadar fırlamış. Buradaki direnci kırmaya çalışmış ama başaramamış. Tekrar reddederek iki tane direnci birden geri dönüşümde ne yapmış? Kendine biri destekli, tekrar ikisi bir direnç oldu. Hatta EMA 200 günlük ortalamayı bile direnç olarak kabul ediyor şu anda. Fiyat olarak da 8 dolar 89 sent. 9 dolara yakın. Evet kardeşlerim, piyasa geneli bakınız kıpkırmızı şu anda. Piyasa geneli böyle. Hangisini analiz edersek edelim. Bu akşamki videomu burada noktalamak istiyorum. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın.